On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Aa, buraların hali ne böyle? Aren! Aren buraların hali ne? Mutfağı ne yaptın Aren sen?
Ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın? Kim yaptı anneciğim, şu peçetelere bakar mısın? Topla çabuk.
Ben yapmadım.
Kim yaptı? Aren başka kim yapacak? Topla şunları.
Anne.
Niye böyle bir şey yaptın ya?
Ben yapmadım.
Aren başka kim yapacak oğlum?
Ben oturma odasındayım.
Ver, ver. Oturma odasında ne yapıyordun?
Kitap bakıyordum.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma Aren.
Ben yapmadım.
Aren kim yaptı o zaman?
Bilmiyorum.
O ses ne ya?
Bilmiyorum.
Aren çok korkunç bir ses geliyor.
Evet.
Siren Head'ten bile daha korkunç. Ne bu?
Evet.
Duyuyor musun?
Hı hı.
Camdan bakalım Aren.
Bakalım.
Dur bakalım be. Ne oldu?
Korkunç makas.
Makas mı? Ne makası? Çekil oradan bakayım Aren. Ne makası? Ne diyorsun sen?
Korkunç makas.
Ne makası ya? Makasın burada ne işi var? <gasps> Aren. Aren bu ne?
Korkunç makas.
Aren bu nereden gelmiş? Bir de böyle kutur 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 ses çıkarıyor.
Anne şey.
Ne bu ya?
Anne.
Efendim Aren?
Şey ülkesinden gelmiş olabilir mi?
Ne ülkesinden?
Makas ülkesi.
Makaslar ülkesi mi var? Nasıl bir ülke?
Ta çok üstte.
Üste mi?
Evet.
Aa hiç duymadım Aren.
Çok
Sen nereden duydun?
haberlerde gördüm.
Haberlerde makas ülkesi diye bir yer mi gördün? Böyle dev kocaman makaslar mı var?
Hı hı.
Ama ben korktum, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aa! Zil çaldı. Gel bakalım Aren gel.
Ben gel, ben korkuyorum.
Gel Aren. Tek başıma bakamam, lütfen gel Aren, yanıma gel. Ay sesi geliyor kesin o. Aren. Dürbünden bakacağım. Ses yapma. Orada mısın Aren? Aren? Aren beni yalnız bırakmışsın. Gel. Korkma anneciğim. Tek başıma bakamam, gel. Şimdi bakacağım dürbünden, bekle. Hazır mısın? Bakıyorum ben. Ay işte orada Aren. Gel gel gel. İçeriye doğru git. Git içeriye. Ses yapma. Orada da vardı. Gel şuraya gidelim gel. Masanın altına mı girsek, ne yapsak? Aren, Aren bir şey bulmalıyız. Aren ne yapsak ya?
Bilmiyorum.
Gel balkona saklanalım gel.
Ya oradaysa?
Yok anneciğim orada nasıl olacak, gel.
Aren burada. Aren. Aren kapı açılıyor. Aren kapı açılıyor. <gasps> Nasıl açtı kapıyı? Aren giriyor. Aren ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
İçeri girdi, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aren aklıma bir şey geldi, gel buraya.
Ne?
Bu tuvalet kağıdını göstereceğiz. Biraz önce onu parçalamıştı, hatırlıyor musun? Onu takip edecek. Ondan sonra dışarıya atacağız, tamam mı? Hazır mısın? Gel bakalım sen gel. Gel bak. Bunu istediğin gibi kesebilirsin, gel. Gel takip et bunu, gel. Al şunu, al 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 al. Bırak orada Aren, bırak orada. Bırak orada. Kapat. İşte bu kadar, çak. Çak Aren. Başardık.
Hı hı.